Arkadaşlar bu hayvan 37 gün önce doğum. Veteriner hekimle de görüştüm diyor yani bir ihtimal girsek yani bir hafta boyunca serumla beslesek olur mu? Hızlı yani eğer ciğerleri falan geliştiyse bir nevi kendini kanalda videosu var. Görmüşsünüzdür. Göbek iltihabı vardı arkadaşlar. Ayağına iğne yapmamız lazım. Ayağın altında tam böyle ölü derinin arkasına bir taş 500 kilo bas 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 arkadaşlar bir türlü iyi olmuyor. Arkadaşlar annesi çok zor bir doğum yaptırdık. Böyle bir yerde doğumhane seti gibi şeyler lazım. Demek istediklerim bu kadar sevgili dostlar. Evet, selamünaleyküm sevgili dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün tasma 73 yani 37 günlük bir hayvan yani ineğin doğumuna vardı abi. Bugün erken bir doğum yaptı. Onu dedim siz değerli takipçilerime göstereyim. Şimdi şöyle bakın arkadaşlar, bu hayvan 37 gün önce doğum yaptı. Şimdi ayak tırnaklarına falan bakalım. Bakın tam uçları olgunlaşmamış. Şuraya bakın. Tam böyle eksik hayvan. Şimdi dışlarını göstereyim. Gel bakalım. Hemen kamera. Şuradan şöyle bakın. Şimdi hayvanın aklı başında ama arkadaşlar bu hayvan büyük ihtimal bağıra bağıra ölecek. Başka bunun şuna bakın, dişlerine bakın. Dişleri tam olgunlaşmadı. Daha işte 37 günü vardı bu hayvanın. Maalesef arkadaşlar erken bir doğum oldu. Rispo aşılarını yaptık. Bakalım hayvanın cinsiyetine. Hayvanın cinsiyeti de erkekmiş. Keşke ölmeyeydi. Hayvan keşke bir 10 gün kala falan doğum yapaymış. Belki kendini kurtarabilirmiş. Şimdi bunun bir sebebini bilmiyoruz. Neden olduğunu. Rispoval 4 ateşli hastalıklar hakkında arkadaşlar her sene bunu Rispoval 4 aşısını yapıyoruz. Bakın hayvanın kafa 8 dönüyor. Allah hayırlısını versin. Hayvancılıkta böyle bu tip olaylar maalesef oluyor arkadaşlar. Bizim bu 27. 28. buzağımız oldu. Biz bu işe başlayalım. Şimdi 30 buzağı desek arkadaşlar yani çok paralar, 1,5-2 milyon gibi bir miktarlar tutuyor. Ya keşke bir şey olmasa, adam da üzülüyor yani böyle görünce. Veteriner hekimle de görüştüm diyor yani bir ihtimal. Tabi her zaman bir ihtimal var ama arkadaşlar hayvan tam doldurmamış, belki ciğerleri eksik, iç organları eksik. Şimdi ayak tırnaklarına bakın, ayak tırnakları biraz az olgunlaşmış. Şimdi ben buna septiserumunu yaptım. Eğer dedim bunu damar yolundan girsek yani bir hafta boyunca serumla beslesek olur mu diye. Ama şöyle bakın, hızlı bir nefes alıp verme durumu var hayvanda. <coughs> Evet arkadaşlar, bir ümitle başlıyoruz. Ama mecbur haliyle başımıza geliyor. Yapabilecek bir şey yok. İnşallah bir şey olmaz. Hayvan nefes alması biraz hızlı. Yani eğer ciğerleri falan geliştiyse bir nevi kendini kurtarır. Turbo Start K diye bir vitamin var. Eğer kurtarırsa onu da vereceğiz. Ama şu anda yapıyoruz. Şu anda beklemekten başka elimizden bir çare gelmiyor. Olmadı buna serum takacağız arkadaşlar. Eğer yaşayacağını bilsem bir ay boyunca buna her gün bir serum takarım. Yazık, sonuç itibariyle bu da bir can arkadaşlar. Erken doğum. Yani nefes almakta çok zorluk çekiyor. Yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Çok üzgünüm. Hayırlısı olsun. Neyse arkadaşlar, şuradan şöyle gidelim. Bu buzağımızı geçen bir doğum yaptırdık. Kanalda videosu var. Görmüşsünüzdür. Rengi falan çok hoş bir buzağı. Yani simental değil ama orijinal simental gibi. Bir hoş bakıyor. Yamuklu yamuklu bakıyor. Şu hayvanımız ishaldi. İshal olayını bitirmek üzere. Bak bana bak bana. Evet arkadaşlar, katı şeye çevirmiş şeyini. Oo, bu hayvanın burasına ne olmuş? Bu hayvanda göbek iltihabı vardı arkadaşlar. Tedavi yaptık. Ama orası böyle siyah siyah kalmış. Fıtık mı var acaba? Onu bilmiyorum. Neyse şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Sütümüz gitti. Şöyle gösterelim. Bu tankımız 2 tonluk bir kazan. Burada sistemler var arkadaşlar. Bu rezidansı böyle koyduk buraya. Buradan suyu ısıtıyoruz arkadaşlar. Süt sağım ünitesini devir daim yaptırıyoruz komple. Haydi bismillah. Şuradan şöyle bir gidelim. Bir de doğum yapan hayvanımıza bir bakalım. Şöyle bir elimde kamera olduğu için tam açamadım. Arkadaşlar süt sağım sistemi 9x2. Gayet kullanışlı. Hayvanlar oradan giriyor. Buradan böyle çıkıyor arkadaşlar. Burası tam kurumadığı için şöyle yapayım da. Tam kurumadı, altında büyük bir şey var. Yani ıslaklık var arkadaşlar, bir türlü kurumuyor. Gübreleri böyle buraya çektik. Buranın da etrafını tel örgüyle, yani elektrikli çitine çevirdik arkadaşlar. Hayvanlar şu anda gayet rahatladı. Çok şükür. Evet, şuradan şöyle giderip bakarsak. Şöyle bir bakalım.
Şu hayvan genleşiyor. Genleşsin bakalım. Tasma 65. Şu tasma 4. Evet arkadaşlar, şu tasma 11'inde inşallah doğumuna yaklaştı. Ama memenin teki bunun doğuştan et meme. Onu da bilemiyoruz neden olduğunu. Şuradan şöyle baktığımız zaman burada da zaten bir tasma 4 var. Tasma 11 var doğum yapacak. Tasma 61 var. Şu hayvanda bir 4-5 aylıkken atmıştı. İnşallah onda da bir daha yaşamayız. Yani sonuç itibariyle bir emek sarf ediyoruz. Yani bir şeyler sarf ediyoruz. Bir şeyler olsun diye uğraşıyoruz. Böyle olunca da adamın zoruna gidiyor. Şu hayvanı bağlayıp bu hayvanın ayağına iğne yapmamız lazım. Hayvanın ayağını yaptık ama hayvan bir türlü düzelmiyor. Altında tam böyle ölü derinin arkasına bir taş sıkışmış arkadaşlar. Küçük bir taş. Bastıkça oraya apse yapıyormuş bu hayvan. Apse yaptıkça haline yaranın üstüne durmadan 500 kilo bas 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 arkadaşlar, bir türlü iyi olmuyor. Daha demek ki <laughs> Yamuklunun bu arkadaşlar annesi çok zor bir doğum yaptırdık. Esad'ın kanalında da takip edebilirsiniz. Orada da var. Hayvan bakın daha yeni yeni kendini toparlıyor. Çok hayvan büyük geldi. Onun içinde yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Çok uğraşlar sonucunda yaptık. Aslında böyle bir yerde doğumhane seti gibi şeyler lazım. Çünkü olmazsa olmuyor arkadaşlar. Çok zorluyor. Hayvanlar orada yatıyor. Hayvanların altı böyle iyi oldu arkadaşlar. Beton yapmıyoruz. Beton yapınca arkadaşlar başımıza çok şey geldi. Yani hiç durmadan şey yapıyoruz. Evet, doğum yapan hayvan şu. Beton olduğu zaman yani birbirlerine örsediği zaman arkadaşlar birbirlerinin üstüne çıkarken alttaki zayıf hayvan çatısını ayırabiliyordu. Öyle bir sıkıntı. Hayvanımız da güzel bir hayvandı. Neden böyle yaptı? He? Adam ister istemez üzülüyor sevgili arkadaşlar. Sevgili dostlarım, şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Yapabilecek bir şey yok. Allah'ım tüm üreticilerim ve tüm Müslümanların yardımcısı olsun. <coughs> Hayat şartları gitgide ağırlaştı maalesef. Şuradan tekrardan bir buzağıya bakacağım. Eğer buzağı yaşayabilirse ona bir ay boyunca her gün serum yapmayı düşünüyorum. Zaten kendini belli eder ama zor gibi duruyor arkadaşlar. Daha önceden de yani bir haftalık buzağı iken bile, bunu şöyle çekeyim. Bir haftalık buzağlar bile gayet zor yaşatıyorduk. Çünkü dişleri oluşmayınca haliyle çok zor bir durum oluyor. Evet dostlar. Daha demin sütü geldi. Sütümüzü aldı.
Geçelim. Hayvanın göbeğinde bir sıkıntı vardı. Burada vardı. Evet. Kuzum benim, minnaksın minnaksın da. İnşallah iyi olursun. Yapacak bir şey yok. Dostlar. Dişini mi yapmaya çalışıyor? Aslında bir dişini yaptırsam iyi olur. Şuradan şöyle arkadaşlar. Şu hayvanın büyük dişini yaptırmak için burayı durmadan şey yapacağız. Ama işte bunun faaliyette mi değil mi bilemiyorum. Yaparsa inşallah iyi olur. Şimdi yeni doğan hayvanlara arkadaşlar sütü çok zor içiriyorsanız büyük ihtimal böyle poposunun kenarına böyle elinizle böyle masaj yapın. Anladınız? O zaman arkadaşlar içindeki ilk pisliği attığı zaman hayvanın bağırsakları falan da çalışıyor. Biraz daha rahat oluyor. Hayvan şimdi yavaştan kuyruğunu kaldırıyor. Hayvan şu anda ıkınmaya bir başladı. Haydi bismillah. Evet, hayvan bağırmaya geçti. Hadi kızım. Hadi canını yedim. Evet, az bir şey çıktı. Hayvan çok çok zorlanıyor maalesef. Çok zorlanıyor. Maalesef bu hayvandan çıkacak olan bu kadarmış zaten. He kızım. Ha bu arada Tosun kızım diyorum ama. He oğlum. Hadi bakalım. Hadi kızım. Kendi kızım olduğu için alışmışım. Bu kadar sevgili dostlar. Biraz daha yapaydı belki iyi olurdu ama.
Evet sevgili arkadaşlar, şu anda hayvanın büyük dişini yaptırmaya çalışıyoruz. Maalesef bu kadar oldu. Evet dostlar, şu anda hayvanı bırakmak zorundayım. Çok zorluyoruz dişini yaptırmak için. Ama inşallah yaşar yaşamaz hakkında bir bilgim yok. Bakalım, buna bir yarım saat mühlet veriyorum. Yarım saat sonra buna bir serum yapacağım eğer hala hayatta kalabilirse. Evet, söylemek istediklerim bu kadar sevgili dostlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.